Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu küresel aynalar. Aynalarda biliyorsunuz yansıma olayı geçerli. Daha önceki derslerimizde biz düzlem aynayı görmüştük. Şimdi küreselleri inceleyeceğiz. Küresel aynalar çukur ayna ve tümsek ayna olmak üzere iki çeşit. Şimdi buradaki görsellerden biraz günlük hayatta bağlantısını kurmaya çalışalım. İkinci ve üçüncü görselde ki çukur aynalarda gördüğünüz gibi çocuk kendisinden daha büyük bir şekilde görünüyor. Yani daha ayrıntılı bir şeyleri görmek istediğimiz zaman, görüntünün daha büyük olmasını istediğimiz zaman çukur ayna kullanıyoruz. Burada görüntünün düz olduğuna dikkatinizi çekeyim. İkinci şekilde, üçüncü şekilde bir kaşık var. Kaşıkta da görüntü ters bir şekilde oluşmuş. Bu da gene böyle çukur şekildedir. Bu çukur aynadır gene. Çukur aynada görüntü farklı şekillerde oluşabiliyor. Daha ilerleyen derslerimizde bunların ayrıntısını da göreceğiz. İlk görseldeki bey ne yapıyor? Şimdi o da böyle bir ayna, aynanın odak noktasına bir yemek koymuş. Güneş ışığından yararlanarak bu yemeğin pişmesini istiyor. Peki böyle bir şey mümkün müdür? Evet, mümkündür. Nasıl olur bu iş? Işık gelir. Işık asal eksene paralel geldiği zaman odak noktasında toplanır. Yani siz şu düzeneyi aynanın tam odak noktasına yerleştirirseniz o zaman yansıyan tüm ışının yemeğin olduğu bölgede toplanmasını sağlamış olursunuz. Yani yemeğin pişmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi diğer tarafta da kağıdımızın diğer tarafında da bizim için tümsek aynalar var. Tümsek aynalar günlük hayatta nerede görüyoruz? Kavşaklarda, otopark çıkışlarında kör noktaların görülebilmesi için kullandığımız aynadır tümsek ayna. Böyle bombelidir yapısı. Gene ikinci görselimizde ne var? Bir kepçe var. Bu kepçenin de şöyle baktığımız zaman burası böyle bir bombeli bir yapı göstermiş. Bu bizim için nedir? Bir tümsek aynadır. Gene kaşığı tutmuşlar. Kaşığı bu şekliyle tuttukları zaman da bizim için kaşık bir tümsek ayna görevi görür. Tümsek aynanın özelliği şudur. Tümsek ayna daima görüntüyü küçük gösterir. Ayrıntıları göremezsiniz ama daha geniş bir alanı görmemizi sağlar. Onun için bu amaçla tümsek aynayı günlük hayatta kullanırız. Şimdi o zaman biz bu kaşığa baktığımız zaman sizin için bir kaşık getirdim. Bu kaşığa şu şekliyle baktığımız zaman bu bizim için nedir? Bir çukur aynadır. Yansıtan kısım burasıdır. Çukur şekildedir. Bu şekliyle baktığınız zaman da burası tümsek şeklindedir. Bu da bizim için bir nedir? Tümsek aynadır. Kaşığı bir küresel aynadır diyebiliriz. Ama kaşık çukur ayna mıdır, tümsek ayna mıdır? Nereden baktığınıza bağlıdır. Onun için bu soruya net bir cevap vermek mümkün değildir.
Şimdi günlük hayatta bu bağlantısını kurduktan sonra işin birazcık daha teknik kısmına bakacağız. Buradaki bazı kavramları anlatmaya çalışacağım. Şimdi şöyle bir küre yüzeyimiz var. Küre yüzeyinden şöyle bir parça aldığımız zaman bu parçayı aldım. Burasını taradık ki bu bizim için aynanın arkasını gösterir. Bu taraf bizim için yansıyan taraftır. Yani cismi yansıyan tarafa koyarız ki görüntü oluşsun. Aynı şekilde şuradan şöyle bir parça aldım. Buradan gene böyle taradığım zaman burası da benim için ne oluyor? Aynanın arkası oluyor. Şimdi baktığınız zaman ne oluyor? Bu bizim için çukur ayna olmuş oluyor. O zaman bunu yazıyorum. Bu bizim için nedir? Çukur ayna. Buna baktığımız zaman bu bizim için nedir? Tümsek aynadır. Tümsek ayna. Yani ışık buradan geliyor ve yansıma olayı gerçekleşiyor. Bombeli olduğu için de tümsek aynadır diyoruz. Aynı zamanda bu bizim için küreydi. Bu kürenin tam orta noktası bizim için merkezi oluşturuyor. Onu M harfiyle gösteriyoruz. Bu merkezden aynalara doğru şöyle bir doğru çiziyorum. Bu doğruya biz asal eksen diyoruz. Asal eksen. Asal eksenin ayna ile kesişmiş olduğu bu noktası tepe noktasıdır. Şu anda çukur aynanın tepe noktasına TÇ diye gösteriyorum. Bu da benim için T'dir, tümsek aynanın tepe noktası. Tepe noktasıyla merkezin tam orta noktasını odak noktası olarak isimlendiriyoruz. Burada çukur aynada ışın geliyor ve odaklanıyor. Yemek pişirme örneğinde de verdiğimiz durumda buraya ne koymuş? Düzeneyi, yani yemeği koymuş. Buradan ışık gelerek bütün ışığın odak noktasında toplanması sağlanıyor. Şimdi burasına da FC diyelim. Peki şurasına da gene aynı şekilde F tümsek ayna diyelim. Şimdi odak noktası isterseniz şöyle de diyelim biz buraya. Bu da bizim için ne oluyor? Odak noktası. F harfiyle gösterdiğimiz odak noktası oluyor. Şimdi tepe noktası ile odak noktasının tam şöyle aldığımızda burasını biz uzunluk olarak küçük f harfiyle gösteriyoruz. Küçük f harfi uzunluk. Gene burası tam orta noktası diye söylediğimiz için gene burasını F harfiyle gösteriyorum. Yani ben merkez uzunluğunu, yani T noktasıyla F noktası F'nin uzunluğunu TM Uzunluğunu şöyle uzunluk göstereyim. Eşittir diyorum. Uzunluk olarak 2F kadardır diyebiliyoruz. Aynı şekilde bu tümsek ayna için de geçerlidir. Tümsek aynada da ne diyorum? Burası gene F kadar, burası gene F kadardır. Eşit uzak uzunluklardır bunlar. Şimdi biz merkez uzunluğu, mesela merkez uzunluğu 2F kadardır deriz. Merkez uzunluğunu aynı zamanda aynanın eğrilik yarıçapı diye de söylüyoruz. Eğrilik yarıçapı dediğimiz kavram ne? Tam da aynanın şu eğriliğini belirleyen şey. Yani diyelim ki bu daha şöyle büyük bir küre olsa şöyle olacak o zaman. O zaman eğrilik yarıçapı da buralarda kalacak. Yani eğrilik yarıçapı büyümüştür diyoruz. Eğrilik yarıçapı dediğimiz şey, eğrilik yarıçapı aslında merkezi ifade ediyor. Merkezi ifade ediyorsa odağın da bir ölçüsüdür diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Şimdi bu anlattıklarımız küresel aynalardaki temel kavramlar. Şimdi bu bahsettiğimiz, günlük hayatta bahsettiğimiz nerelerde kullanıldığı noktasını şöyle küçük beraberce bir tekrar yapalım istiyorum. Bu aynalar, burada yazmış olduğumuz aynalar hangisidir? Yani tümsek ayna mıdır, çukur ayna mıdır? Bunun bağlantısını kuralım istiyorum. Şimdi makyaj aynası. Makyaj aynası nedir? Bizim bir şeyleri daha ayrıntılı görmemizi, daha büyük görmemizi sağlar. O zaman bu bizim için nedir? Makyaj aynası çukur aynadır. O zaman ben buraya ne diyorum? Çukur ayna. Çukur aynada farklı farklı görüntüler oluşabiliyor. Büyük, küçük, ters, düz şeklinde inceleyeceğiz bunları. Ama şu anda biraz bağlantıyı kurmaya çalışalım. El feneri. El fenerine baktığımızda el feneri için ne deriz? El fenerinde ışığın biraz daha böyle uzağa doğru giderken yayılmasını değil de daha böyle toparlanmasını isteriz. İşte ışığı asal eksene doğru yaklaştıran ayna bizim için çukur aynadır. O zaman bu da bizim için ne oluyor? Çukur ayna, el feneri çukur ayna olmuş oluyor. Benzer şekilde aslında araba farları da aynı şekilde. Araba farları da bizim için ne oluyor? O da bizim için ne oldu? Çukur ayna oldu. Dikiz aynası. Şimdi dikiz aynasında ne isteriz? Görüntünün daha büyük bir alanda görünmesini isteriz. Büyük bir alanda görünsün, varsın görüntü küçük olsun. Bu bizim için nedir? Tümsek aynadır.
Tümsek ayna. Tümsek aynada görüntü daima küçüktür zaten. Cadde ve sokaklardaki kör noktalar için kullanılan aynalar. Bu aynalarda da görüntü bizim için küçük olsun ama geniş bir alanı göstersin. O zaman bu da bizim için nedir? Bir tümsek aynadır. Tümsek ayna. Diş hekimlerinin ağzımızın içine bakmak için kullandığı ayna. Burada daha ayrıntılı bir şey görmek isteriz. Daha büyük bir şekilde görülsün isteriz. O zaman makyaj aynasının benzeri olmuş oluyor. Bu da bizim için çukur ayna oluyor. Şimdi ışığın nasıl bir yol izlediğini, ışığın yolunun nasıl bulunduğunu anlatacağız. Şimdi yansıma olayı olduğuna göre zaten yansıma kanunu biliyoruz aslında. Bir hatırlatalım şöyle köşede. Neydi yansıma kanunu? Düzlem aynada anlatmıştık onu. Şöyle düzlem ayna. Işın geliyor. Bizim normal dediğimiz bir doğru vardı. Bu normal aynaya çizmiş olduğumuz dikti. Yani şu bizim için normal. Yansıma kanunu şunu söylüyordu. Normalle gelen ışın arasındaki açı gelme açısı olarak tanımlanıyordu. Daha sonrasında ışığı yansıtıyorum. Bu yansıyan ışın, yansıyan ışının da normalle yapmış olduğu açı daima birbirlerine eşitti. Yani bu bizim için aslında ne? Bir yansıma kanunu olarak geçiyor. Yansıma kanunu. Düzlem aynada bunu söylemiştik. Şimdi buradaki bilginin aynısını aslında küresel aynalara taşımaya çalışacağız. Tabii küresel aynalarda bizim normali nasıl çizeceğiz? Işın yolunu nasıl bulacağız? Buna bakacağız. Şimdi bu bizim için ilk başta göstermiş olduğumuz bizim için nedir? Bir çukur ayna. Çukur aynanın şurasına odak noktası diyorum. Burasına merkez diyorum. Şurası bizim için tepe noktasıdır. Ve bu uzunlukların birbirine eşit olduğunu hatırlatırım. Tekrar burası bizim için tepe noktası, burası odak noktası, burası merkez. Şöyle hazırlayalım biz bunları. Burası tepe noktası, burası odak noktası, burası da merkez. Şimdi bakın, çukur ve tümsek aynadaki hiçbir şey bilmesek bile yansıma kanunundan yararlanarak biz ışığın yolunu burada bulabiliriz. Şimdi herhangi bir şekilde bir ışın göndermiş olsak, mesela şöyle bir ışın gönderiyorum. Böyle gelen ışın. Gelen ışın, okun yönüne dikkat edin. Bu gelen ışın. Şimdi bu ışın nasıl bir yol izleyecek? İşte biz bunu bulurken önce ne yapmamız lazım? Bir normal çizmem lazım. Tabii düzlem aynada normali çizmek ki dikti biliyorsunuz. Bu kolay bir iş. Ama burada normali nasıl çizerim? Şimdi merkezden kürenin yüzeyine çizmiş olduğunuz şu doğru kesikli çizgiyle gösterdim. Bu bizim için normal.
Çünkü bu geometri bilgisi söyler. Merkezden küre yüzeyine çizilen doğrular diktir der. Kürenin merkezi aynı zamanda aynanın da merkezi konumunda olduğu için bu bilgiden yararlanıyoruz. O zaman şurasını gelme açısı olarak gösterebilirim. Daha sonra biz şu açıyla eşit olacak şekilde yansıtacağız. Yani buradakinin aynısını yapıyorum. O zaman şöyle bir yansıtıyorum. Ve şu açıların eşit olduğunu söylüyoruz. Yansıma kanunu gereği. Farklı ışınlarla şimdi bunu bir pekiştirmeye çalışalım. Mesela biz desek ki nasıl ışınınız gelsin? Mesela şöyle bir ışın gelsin. Böyle bir ışın. Bu ışın nasıl gider? Önce tabii ne yapıyorum? Önce bir normali çiziyorum. Merkezden küre yüzeyine çizmiş olduğumuz şu bizim için normal. Bu normal bizim için şurası da ne oluyor? Gelme açısı oluyor. Bununla eşit açı yapacak şekilde ışığı yansıtıyorum. Şu açıyı eşit tutmaya çalışıyorum ve böyle çiziyorum. Bu da bizim için yansıyan ışın olmuş oldu. Başka bir şekliyle başka bir ışın gönderelim. Mesela nasıl bir ışın olsun bu? Şuradan şöyle bir ışın olsun. Şöyle bir ışın. Şimdi normal çizeceğim. Normal neydi? Merkezden küre yüzeyine çizmiş olduğumuz şöyle kesikli şekliyle çizdik. Şu bizim için normal. Eşit açı yaparak ışığı göndereceğim. Şu bizim için gelme açısı oluyor. O zaman eşit açı dediğiniz zaman bakın şurada bir dar bir açı oluştu. Şöyle bir şey çiziyorum. Bu da benim için ne oluyor? Yansıyan ışın olmuş oluyor. Üzerlerine yazmama gerek var mı? Şunu yazalım isterseniz. Şu bizim için ne oldu? Gelen ışın. Bu da benim için ne oluyor? Yansıyan ışın. Okların yönünden de belli oluyor zaten. Şimdi bakın aslında çok fazla bir şey bilmeden sadece yansıma kanunundan yararlanarak biz ışığın yolunu bulduk. Bu yaptığımız işin aynısını şimdi tümsek aynada yapacağız. Tümsek aynada bu işi yaparken önce odak noktası ve merkezini belirliyoruz. Bu böyle şunu şöyle bir daire olarak düşündüğünüz zaman o zaman şurası bizim için merkez olsun. Burası odak noktası olsun. Burası tepe noktasıydı. Yine aynı şekilde burasına odak noktası, burasına merkez, burasına tepe noktası diyorum. Benzer şekilde tepe noktası, odak noktası ve merkez. Şimdi herhangi şekilde ışınları gönderelim ve yollarını bulmaya çalışalım. Tabii bu sefer ışını nereden gönderiyorum? Yansıtan taraf bu taraf olduğu için buradan ışını göndermem lazım. O zaman bir ışın gönderiyorum. Şöyle bir ışın gönderdim.
Şimdi bu ışının yolunu buluyoruz. Yolunu bulurken önce ne yapacağım? Normal çizeceğim. Normal gene küre yüzeyinden merkeze birleştirdiğiniz şu doğru bizim için normal. Burası bizim için gelme açısı. Gelme açısı buysa aynı açı yapacak şekilde yansıtıyorum. Şöyle bir yansıma oluyor. Yani gelme açısıyla yansıma açısı birbirlerine eşit oluyor. Şimdi başka türlü bir örnek daha verelim. Mesela nasıl gelsin? Bu ışın, gelen ışın böyleydi. Şuradan asal ekseni kessin. Şöyle bir ışın olsun mesela. Şimdi bir normal çizelim gene yolunu bulmak için. Şöyle, bu bizim için normal. Gelme açısına baktığınız zaman bayağı bir geniş olmuş. Şöyle bir açı. Bu açıyla aynı açı olacak şekilde çiziyorsun. Yani şöyle bir şey çiziyorsun. Şu açıların eşit olmasını sağlıyoruz yaptığımız çizimlerde. Benzer şekilde şimdi bir tane daha ışın gönderelim. O ışını da nasıl gönderelim mesela? Yani istediğimiz gibi bir şekilde gönderelim. Mesela şöyle bir ışın gönderelim. Şöyle bir ışın gelsin. Bunun yolunu bulalım dediğimiz zaman bunun yolu için de gene yaptığımız iş hep aynı. Şöyle çiziyorum. Bu benim için normal. Gelen ışına bakıyorum. Normalde yaptığı açı eşit açı yapacak şekilde şöyle yansıtmaya çalışıyorum. Yani şöyle yansıma gerçekleşiyor. Böyle gerçekleşti. İşte biz herhangi bir ışınsa, bunlara herhangi ışınlar diyoruz. Herhangi bir ışınsa biz ışığın yolunu bu yöntemle buluyoruz. Tabii bu yöntemle ışığın yolunu bulmak birazcık zahmetli bir iş. Yani sorularda her seferinde bunu yapmak biraz zor ama bilmemiz gereken bir şey. Biz daha sonraki dersimizde, ikinci dersimizde özel ışınlar diyeceğiz. Yani bu işlemi yapmadan bazı özel ışınları bildiğimiz zaman ışığın yolunu bulmak da daha kolay oluyor, görüntüyü bulmak da daha kolay oluyor.